1. Abdülhamit, 3. Selim, 4. Mustafa, Abdülmecit, Abdülaziz, 5. Murat, 2. Abdülhamit, Mehmet Reşat, Vahdettin, Cumhuriyet'ten sonra ise Atatürk dönemi. Tüm bu dönemleri gördüğünüzü düşünün. Düşünemediniz tabii. Ama tüm bu padişahları ve Atatürk dönemini gören bir insan geçti bu dünyada. Dünyanın en uzun yaşayan birkaç kişisinden biri olan Zaro Ağa ile tanışın. Zaro Ağa bazı kaynaklara göre 1774, bazılarına göre ise 1777'de Bitlis Mutki'ye bağlı Meydan Köyü'nde doğdu. Doğduğunda da 1. Abdülhamit tahttaydı. İlk gençlik yıllarında İstanbul'a göçtü. Tahtın o zamanki sahibi ise 3. Selim'di. Ortaköy Camii, Nusretiye Camii, Selimiye Kışlası, hatta Dolmabahçe Sarayı'nın inşaatlarında çalıştı. Kırım Harbi, Rus Harbi, Plevne, Kafkas Savaşı, Balkan Harbi, Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Harbi. Evet, Zaro Ağa tüm bu savaşları gördü ve hepsinden sağ salim kurtulmayı başardı. Peki bitti mi? Hayır. Kabakçı Mustafa Paşa isyanına, Yeniçeriliğin kaldırılışına, Tanzimata, 1. ve 2. Meşrutiyet'le Cumhuriyet'in ilanına tanık oldu. İstanbul'da Tophane'de yaşıyordu. Akşam yemeklerini erkenden yerdi. Yemek dediğimde yalnızca yoğurt ya da ekmek ve ayran. 100 yıl boyunca Zaro Ağa'nın bu akşam yemeği menüsü hiç değişmedi. Bundan dolayıdır ki uzun yaşamak isteyenlere bol bol yoğurt yiyin derdi Zaro Ağa. İstanbul'da inşaat ameleliği dışında hammallık da yaptı. Hatta Hammallar Teşkilatı'nı da kuran Zaro Ağa'nın ta kendisidir. Ancak onun hikayesi daha sonraları biraz hazin bir hikayeye dönecekti. İki Amerikalı Musevi yaşına rağmen hala taş gibi olan Zaro Ağa'mızı yeni bir hayat vaadiyle kandırarak Amerika'ya gitmesi konusunda ikna etti. Zaro Ağa için New York yolları görünmüştü. Nitekim gitti de. Onu orada büyük bir törenle karşıladılar. Ancak onu götürenlerin niyeti biraz kötüydü. Ona sirklerde özel kıyafetler giydirerek dünyanın en yaşlı adamı diye teşhir ettiler. Zaro Ağa ile fotoğraf çektirmek 10 dolar, onu öpmekse 15 dolardı. Derken 150 yaşındaki Zaro Ağa'yı bir oraya bir buraya gezdirdiler. Üstünden çok para kazanmalarına rağmen onu 5 parasız Türkiye'ye geri gönderdiler. Zaro Ağa evine döndüğünde karısının da öldüğünü öğrendi. Artık hayata küsmüştü Zaro Ağa. 29 Haziran 1934'te Şişli Etfal Hastanesi'nde öldü. Öldüğünde 157 yaşındaydı. 157 yaşına dek bir kez bile doktora gitmeyen Zaro Ağa'nın kalbi son duyduklarına dayanamamıştı. Kalbinde büyüme ortaya çıktı. Ayrıca ciğerlerinde de tüberküloz tespit edilmişti. Sizi Zaro Ağa ile tanıştırdığımıza memnun olduysanız bir like'ınızı alırız. Sıradaki videoda görüşmek üzere.